Aydın'da 4,5 yıldır taksicilik yapan Hakan, mesleğin zorluklarını, güvenlik sorunlarını ve korsan taksilerin sektöre etkilerini anlattı.
Ben Hakan, 4,5 yıl falan oldu. Vallahi taksicilik yani dışarıdan göründüğü gibi gerçekten zor bir meslek. Yani ilk öncelik güvenceliği yok mesela. Yani dıştan gelecek tehlikelere karşı. Yani gerçekten zor. Yani sosyalliğin, sosyal hayatın hiçbir şekilde olmuyor. Tarifeler ya şu an iyi gibi. Ya biraz da aslında son zamlardan sonra işlerde biraz düşüş oldu ama onda okulların kapanmasına şey verdik. İnşallah açılır.
Mesleğin en büyük sorunlarından birinin güvenlik olduğunu vurgulayan taksici şu ifadeleri dile getirdi.
Yıllardır tabii taksici arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin başına gelen olaylar hepimiz duyuyoruz, okuyoruz gazetelerden, izliyoruz. Yani ne bileyim bir bölme yapılabilir mesela taksiyle müşteri arasında veya daha bir güvenlik butonları olabilir. Yani gündeme geldi bunlar ama hep yarıda kaldı. Sonu gelmedi. Bunların yani olmasını isteriz yani.
Taksici, korsan taksilerin fiyatları etkilediğini ve uzun yol işlerinde rekabeti zorlaştırdığını belirtti.
Etki oluyor tabii fiyatlarda genelde şöyle söyleyeyim uzun işlerde hani il dışı işlerinde etki oluyor muhakkak. Geri dönüşler olmuyor mesela fiyatlardan sonra. Bayağı bir fiyat kırıyor arkadaşlar sağ olsun. Aynı eskiden pek sorun olmuyordu ama bir yıldır falan bu korsan taksili sorun olmaya başladı. Dediğim gibi yani devlet veya bizim işte odalar önlemini almadığı bizim arkadaşlar alıyor. Yani biber gazı taşıyanlar oluyor. Yani kendini gerçekten gece özellikle yani arkanda bindiğin yani güvence hissetmiyorsun kendine. Arabaya bindin mi göremiyorsun çünkü arkandaki insanın. Artık insanlar birbirine güvensiz bakar oldu. Yani alıyoruz müşteri, ilk önce bir müşteriye bakıyoruz. Gerçekten bir şey var mı acaba diye. Öyle hani yolda alınmama oluyor bu sebepten dolayı. İnsan kendini güvenli hissetmiyor. Taksicilik gerçekten zevkli bir meslek. Tamam tehlikeleri var ama güzel.